Arkadaşlar.
Oo.
Son kez uyarıyorum.
Ya.
Oo, kulağım acıdı.
Ay.
Al, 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 al.
Gariba yani. Gariba yani.
Kevin
Al onu. Yok.
Ben bakmamaya çalışıp siz de bakmayın.
Ee, biz bir unicorn'a devreye gidiyoruz.
Ya ben uçmayı öğrendim. Ben uçuyorum ya. Hadi görüşürüz.
Hayır. Hayır.
Hayır oğlum.
Hayır. Hayır.
Bacağından tutun da uçmasın amına koyayım, kaçar yoksa.
Sayım yapılacak.
Bacağından tutun, bacağından tutun.
Teğmenim sizde.
Memur ne yapıyor ya?
Geri zekalı geri. Bir şey yok. Bir şey yok.
Memurum, memurum.
iki, dört, altı, sekiz.
Abi.
Geri zekalı.
Genç, gençler
Alex Teğmenimiz de Cadet memurumuz da takılıyordu ya. Ben kızla takılıyor dedik, beni alır mısın dedi. E, kod attı, aldım, galeriye götürdüm. Ali Navut işte o kızla takılıyordu.
Evet. on sıfır dört ben de gördüm.
on sıfır dört ben de gördüm.
Ben aldım onları, dedik bizi alır mısın dedi.
Kaçta görmüş herhalde, ben köpekçi anlıyorum artık.
Kıyafet odasında bir
Ne oldu ya?
Görmek istiyorum.
Bazı İsmet'ciğim ben A C olarak çıktım.
Efendim?
Ben A C olarak Tabii ki.
Arena koması olarak mı? Ben de öyle çıktım efendim, arena koması diye.
Ha, ne yapacağız şimdi? O zaman ben görevden ihraç ediyorum.
Nasıl? Öpüşelim barışalım.
Hadi anlaştık.
Gerekli oldum, ıslandım.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Lincoln üç konuşuyor.
Amına koyayım.
Geçmiş olsun dostum, biraz dikkat et ya, memurun üzerinden geçtin ya.